Hoş geldiniz. Sağlıklı ve güzel bir gün diliyorum. Konu başlığımız göz, lazer uygulamaları ve göz içi mercekleri. Bir de bununla ilgili öngörüleri konuşacağız. Göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Bozkurt Şener'le hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu defa çok uzun ara vermedik.
Evet, doğru.
<laughs> Ne mutlu sizi görmek.
<laughs> Evet, bu sefer.
Şimdi bize elinizin güçlendiği, değişimin başladığı dönemden bugüne kadar bir özet geçseniz, nereden nereye geldiğimizi hem daha iyi anlasak ve ne oldu gözlüklerimize sorusunun yanıtını bulsak.
Hı hı. Doğru. Şimdi gözlükleri atmak için tabii bu hayaller hep uzun yıllardır vardı. Bunu önce biliyorsunuz Rusya'da ilk o çizik ameliyatları falan diye başlamıştı.
Evet.
İşte o zaman böyle bir hayaller acaba mı noktasına geldi.
Hı hı.
Ama esas işin püf noktası İkinci Dünya Savaşı sırasında atılmıştır. Enteresan bir bilgidir o. Uçakların ön camı özel akrilik bir maddedendir. O kırıldığında pilotların gözüne giriyor fakat sonra yıllar sonra bakıyorlar ki hiçbir şey olmuyor. Yani gözün içinde o kalan küçük parçacıklar göze hiçbir zarar vermiyor. Onun üzerine diyorlar ki acaba biz bu maddeyi özel bir dizayna getirsek de gözün içine bir mercek olarak koysak da acaba gözlüğü gözün içinde taşır hale gelebilir miyiz?
Ben bunu bilmiyordum, ilk kez duydum sizden.
<laughs> Evet. Yani o maddenin inert olduğu, göze hiçbir reaksiyon yapmadığı çıkınca ortaya o bir atılım başlıyor. Sonrasında o lens dizaynları nasıl olur diye başlıyor. Önce işte İngiltere'de biri başlıyor, Ridley diye bir kişi. Sonra Hollanda'da, Kuzey Hollanda'dan birisi falan derken dizaynlar, lens dizaynları gelişmeye başlıyor. Tabii önceleri çok primitif, çok kaba şekiller, işte bir takım komplikasyonlar oluyor falan falan derken iş patlıyor ve dünyada şu anda katarakt ameliyatı ve göz içi lens teknolojisi. Şimdi işte konuşacağımız belki de trifokal, multifokal ya da işte en çok kullanılan adıyla hiç sevmediğim akıllı lens adıyla geçen lensler, göz içi mercekler falan diye bu buraya geldi.
Hı hı. Göz içi mercekleri mi tercih ediyorsunuz?
Arada bir de lazer bölümü var.
Hı hı.
O da çok enteresandır hikayesi. Uçakların bir ucundan giren binlerce kablo değişik renklerde. Öbür ucunda işte onu o renklere göre ayırıyorlar. Sonra sanayi teknolojisinde üstüne kod numarası yazan çok ince bir lazer gelişiyor. Excimer lazer. O kablolara renk yerine kod yazıyorlar. Öbür taraftan da kodu buluyorlar. Sonra birisi diyor ki bu kadar hassas bir lazeri acaba gözün dış yüzeyindeki kornea tabakasında orayı şekillendirmek için kullanabilir miyim? Ortaya burada lazeri çıkartıyor. Yani lazerin gelişmesi ve merceklerin gelişmesi aslında iki enteresan başka sanayiden tıbba gelen bir takım durumlardır. Ama çok güzel kullanıldı bunca yıldır ve hakikaten bugün refraktif cerrahi dediğimiz gözlük atma cerrahisinde bir çığır açıldı. Yepyeni bir dünya açıldı yani.
Şimdi çizik, lazer, akıllı lens veya göz içi mercekler, sizin sevmediğiniz akıllı lensler yerine onu kullanalım.
Hı hı. Evet.
Onları bir dolu isimle de biliyoruz aslında. Yani hani o isimler de kafa karışıklığı yaratıyor.
Doğru. Doğru.
Farklı yöntemler var. Amaç görme kusurunu gidermek, gözlükten kurtulmak. Buna gözlükten kurtulma teknolojisi de diyebilir miyiz aslında bunların?
En doğru ifade bence bu.
Değil mi?
Refraktif cerrahi falan deyip işi karıştırmadan gözlük veya kontak lensi atma cerrahisi bu.
Amaç onları kaldırmak ve gözlüksüz, kontak lenssiz bir hayat yaşamak.
Şimdi gözlük atma o zaman cerrahisini de ikiye ayıralım. Şimdi bir 40 yaşa kadar olan diyelim.
Doğru.
Bir de 40 yaştan sonra diyelim. Şimdi insanlar yaşlandıkça, yaş aldıkça hani bu şey gibi mesela neden biz 40 yaşa kadar lazer teknolojisinden, uygulamalarından yararlanıyoruz da 40 yaştan sonra yararlanamıyoruz?
Hı hı.
Ne oluyor bize ve siz niye böyle bir ayrım yapıyorsunuz yine bize?
Evet.
<laughs>
İşte o ayrımın nedeni hani biraz önce yaş alma dediniz ya, o yaş işte bütün problem oradan başlıyor.
Evet. Evet.
40 yaşın öncesinde henüz yakın gözlüğü problemi başlamamış oluyor. Niye başlamamış oluyor? Gözün içindeki mercek bir hareket yapıyor. Bu hareketi uzağı, ortayı, yakını görmek için, o odaklanmak için yapıyor. İşte yaşla birlikte o hareket kısıtlanmaya başlıyor. O mercek eskisi kadar güzel hareket edemiyor. Bu sefer başlıyorsunuz siz o merceğin yapamadığı hareketi kolunuzu ileriye doğru atarak yakını görmeye çalışmaya. Bir süre sonra tabii kol boyu da yetmiyor. Sonra gözlük takmaya başlıyorsunuz, yakın gözlüğü. Bu 40 yaşın üstündeki kişilerde bazı lazer teknikleri olmasına rağmen çok çok başarılı olduğu söylenemez. 40 yaşın üstündeki yakın gözlüğünü ve bu da ilave olarak varsa uzak gözlüğünü atmak isteyen kişilerde mercek ameliyatını tercih ediyoruz. Yani işte akıllı mercekler, trifokaller hepsi aynı şeyin adı, değişik isimleri var.
Hı hı. Hı hı.
40 yaşın altında henüz yakın gözlüğü başlamamış oluyor. Yani amaç sadece uzağı düzeltmek. O zaman lazer yetiyor. Çünkü lazerler uzak refraktif cerrahide, uzak gözlük atma ameliyatlarında çok başarılı. Bunların hepsi tabii bu göz bu işe uygunsa. Çok önemli bu. Çünkü uygun değilse zaten bunların hiçbirini yapma şansımız yok.
Hı hı.
Bu çok önemli bir bölüm. En çok atlanan, en çok...
O sizin için de en önem verilen zannederim ki bölümlerden bir tanesi.
Aynen öyle.
Yani hastanın aslında ameliyat kriterlerinin belirlenmesi ve bir takım hani elemeler gerçekleştirilmesi.
Aynen öyle.
O kriterler sayıca çok mudur? Yani bir hasta sizin karşınıza geldiğinde, ben gerçi bunun yanıtını biliyorum daha önce yaptığımız programdan ama seyretmemiş olan seyircilerimiz olabilir.
Evet.
Ya o kadar çok ki aslında bir de sizden duyalım ne kadar çok?
Doğru. Çok. Yani binlerce kriter var. Tabii binlerce kriterin her birini tek tek check etmiyoruz. Yani mesela şu odada biz otururken bu odada her şey normal geliyor bize. Çünkü odanın içindeki her şey gözümüzün alışık olduğu normal şeyler. Ama bu odada bir fil olsa hepimiz biliriz burada tuhaf bir şey var diye. İşte bu kriterlerin bir kısmı bizim gözümüze bir anda o fil gibi çarpıyor. Burada bir hata var diyoruz.
Hı hı.
Bir kısmını araştırıyoruz, bir kısmını da özellikle bulmaya çalışıyoruz. İşte bütün onların hepsini bir araya getirdiğimizde bu göz bu işe uygun ya da değil noktasına geliyoruz. Ama teknoloji o kadar hızlı gelişiyor ki yani bu diagnostik teknoloji dediğimiz hastanın ön inceleme teknolojisi. Orada artık Çok büyüdü işler, çok çığır açıldı ve enteresan noktalara geldi. Orada çok fazla detay öğreniyoruz gözle ilgili ama bu detayların her biri de gerekli detaylar. Onları bilmeden bu söylediğimiz o üç odaklı, trifokal, akıllı mercekleri takmak aslında hata. O detayları bilmemiz lazım. İşte orada bazı ufak tefek hatalar oluyor, eksikler olabiliyor.
O hatalar ve eksikler aslında takan kişinin görme ile ilgili bir takım sorunlar yaşamasına yol açabiliyor. Demek ki o kriterlerin çok iyi gözlemlenmesi ve ortaya konması gerekiyor. Peki bunda eksiklik görüyor musunuz? Yani çok sayıda ya bana bu takıldı ama işte bakın hani istediğim mutluluğa, istediğim rahatlığa kavuşamadım. Tabii bu istediğim rahatlığa kavuşamadım ya da hani ameliyat başarılı geçti diyor doktorum ama ben bunu başarılı hissetmiyorumun ardında da yatan bazı gerekçeler olması lazım.
Hı hı.
Bunu ikiye ayırarak yanıtlayalım isterim.
Kesin öyle. Yani hatta belki şunu üç parça bile yapmamız lazım.
Buyurun.
Bir tanesi, şimdi mutlu hasta var, bir de mutsuz hasta var. Mutlu hastada zaten problem yok. Ondaki bütün her şey doğru yapılmış demektir. Ama mutsuz hastada üç tane ana nokta olabilir mutsuzluğun sebebi. Bir tanesi cerrahi kötü geçmiş olabilir. Bunu yapacak bir şey yok. Yani çok iyi bir cerrah da girebilir, bir komplikasyon çıkabilir ya da bir şeyler olabilir ama cerrahi ayrı bir bölüm. Bu iyi bir cerrahın elinde çok minimal olan, binde bir, 10 binde bir, 100 binde bir olan ufak tefek şeylerdir. Ve çoğunlukla da iyi bir cerrah her şeyi kontrol altında tutar. Bu bölümü ayırıyorum. Esas problemli olan iki nokta var. Bir tanesi <clears throat> hasta her şekilde mutlu olmamaya hazır bir hasta olabilir. Doktorun aslında bunu da baştan şey yapması lazım, izlemesi lazım. Yani hasta daha kapıdan girerken diyorsunuz ki bu hasta mutlu olmayacak. Yani öyle hastalar var gerçekten.
Yani biz buna huysuz hasta diyoruz. Siz öyle adlandırmıyorsunuz. Buyurun.
Huysuz, ya şöyle hasta var. Yani geçenlerde bir hastam var. Geldi son artık ama hakikaten herkesi bezdirdi. Bana geldi şöyle dedi, dedi ki ben aslında çok zor bir insanımdır ama çok belli etmiyorum. Çok belli etmiyorum diyen kişi personelden en az 2-3 kişi kendini asmaya çalışıyordu. O halde o kadar kötüydü. Böyle hasta çok. Ya da mesela size bir örnek vereyim, çok enteresandır bir hastam. Diyor ki çok güzel okuyorum böyle ameliyattan sonra, şöyle okuyamıyorum. Niye böyle okuyorsun?
Niye öyle okumak istiyor?
Çünkü gece öyle yatıp okuyormuş.
<laughs>
Şimdi bunun gibi hastalar var. Bu bir gerçek ama en büyük parça o hastanın ameliyata hazırlanırken biraz önce söylediğimiz o yeterli teknolojinin kullanılmadan, o gözle ilgili yeterli bilgi alınmadan ameliyata girilmiş olması.
Evet, evet.
Yani mutfak bölümü, bütün her bir parçanın doğru hazırlanmış olması çok önemli.
Yani aslında bu sizin ve ekibinizin hatta hastane personelinin ilgili olduğu ve gerçekleştirmesi gereken bir şey.
Ve teknolojinin, evet.
Sonra şöyle oluyor anladığım kadarıyla, geçen çekimde de konuşmuştuk.
Ameliyat başarılı, hasta mutsuz. Burada ya hastanın dediğiniz gibi huysuzluğu, ya hastanın beklentisinin ve bilgilendirilmesinin eksikliği veya doğru olmaması.
Kesinlikle doğru. Yani bu ameliyat iyi, hasta mutsuz ya da ameliyat gerçekten iyi, hasta mutsuz mu? Hayır. Ameliyat gerçekten iyiyse, her şey doğru yapıldıysa mutsuz hasta oranı çok çok düşüktür.
Hı hı.
İşte o zaman hakikaten bu hasta psikolojik olarak bu işe hazır değil mi diye oraya o zaman gelirsiniz o noktaya. Ama birçok hastada ön hazırlık eksiktir. Yani şimdi gözü şöyle düşünmek lazım. Göz çok müthiş bir fotoğraf makinesi. Bunun içinde iki tane mercek var. Bir tanesi gözün o dışındaki şeffaf kısım, kornea dediğimiz. Bir de içindeki mercek var.
Evet.
Bunların her birinin 200 var. Yani aslında 4 tane mercekten geçiyor görüntü. Görüntü geldi, girdi, 4 mercekten geçti. Arkadaki fotoğraf makinesinin o hassas A tabaka, retina, sinir tabakası dediğimiz yerde net bir görüntü oluştu. Şimdi biz aradaki merceği değiştireceğiz.
Hı hı.
İyi de bunu değiştirirken öndeki merceğin ne yaptığını bilmiyorsak, sırf aradakini aldım, çok güzel bir katarakt ameliyatı yaptım ya da mercek ameliyatı, sana mükemmel bir lens koydum, sen niye şikayet ediyorsun?
Evet.
Halbuki mesela hastanın korneası bozuk. Yani gözün içindeki bütün optiklerin tek tek değerlendirilmesi yapılmadan, hatta birinci ile ikincinin birbiriyle nasıl çalıştığını bilmeden bu ameliyata girmemek lazım.
Yani bir takım sorunların önce giderilmesi gerekiyor. Hastanın buna hazırlanması gerekiyor.
Evet.
Ya da hastanın eksiklikler olabileceği konusunda, yani yaşam kalitesi, göz görme kalitesi artacak ama eksiklikler olabileceği konusunda doğru bilgilendirilmesi gerek.
Aynen.
Bunu anlıyorum, doğru mu?
Kesin. Aynen böyle ya da sizin gözünüz bu işe uygun değil denmesi lazım.
Değil denmesi gerek.
Ya şöyle hasta var, korneası bozuk, yani dıştaki bölüm bozuk, içteki bozuk, görüntü mükemmel. Yani iki tane yanlış bir doğruyu çıkartıyor. Şimdi bu hastaya dokunmamak lazım. Çünkü siz yanlışın niye çıkaracaksınız? Görüntü güzel. Bunun gibi hastaların tek tek bütün odaklarını, merceklerini, bütün optik sistemini doğru değerlendirmek lazım. Ondan sonra başlıyor işiniz.
Hı hı.
İşte o noktadan itibaren hangi merceği takalım? Bu hastanın gözünün özellikleri hangi merceğe uygun? O falan gibi bir takım başka detaylara doğru girmeye başlıyoruz.
Peki bu 40 yaş sonrası göz içi mercekler hangi sorunların giderilmesinde kullanılıyor? Yani bize tamamını anlatır mısınız?
Şimdi trifokal dediğimiz zaman 3 tane odaktan bahsediyoruz.
Evet.
Yani uzak. Uzak ne demek? Mesela şu anda biz uzağız. 1,5-2 metre mesafedeyiz. 1 metreden sonraki her şey göz için uzak.
Yakın ne kadar mesafeyi içeriyor?
Yakın 40 santim ve yakını için gerçek okuma mesafesi.
Hı hı.
Bu da yakın. Bir de ara mesafe var. Yani hani eskiden daha çok vardı o büyük bilgisayarlar olduğu sistemde, bu yeni laptoplar falan çıkmadan önce. Daha böyle 70-80 santimde bir sürü ekranlar dururdu. İşte uzaktan çalışırdı herkes. Hala var tabii, finansçılar, bankacılar öyle çalışıyor.
Evet.
Bu da ara mesafe. Şeyler de öyledir mesela. Eskiden planş üstünde o mimarların çalıştığı mesafe de o ara mesafedir.
Hı hı.
Bu da üçüncü odak. Şimdi Bunların üçünü birden müthiş düzeltemezsiniz. Yani hep böyle söyleriz hastalara, işte üç odaklı mercekler falan deriz ama aslında bunların ikisi tam, biri %80 falan iyidir. Onun için hastaya sormak lazım. Yani siz ne iş yapıyorsunuz? Bütün gününüzü nasıl geçiriyorsunuz? Bütün gün okur musunuz? Muhasebeci misiniz? Ya da işte bütün gün bilgisayar başında mısınız? Ya da şoför müsünüz? Bütün gün uzağa mı bakıyorsunuz? İşte buna göre takılacak merceği seçmek lazım. Bu birinci etap. Sonra
Yani yaşam tarzı, mesleği, alışkanlıkları, bütün bunlar önemli.
tabii, tabii.
Bu kriterler sizin karar vermenizde etkili.
Çok önemli tabii. Kesin. Mesela gece araba kullanan bir tır şoförü düşünün. İşte bunu takıyorsunuz. Şimdi gece karanlıkta karşıdan gelen araba farlarının o kişiyi rahatsız etmemesi lazım.
Işığı dağıtmaması lazım.
Dağıtmaması lazım. Sizin o kişi için seçeceğiniz mercek böyle bir şey olması lazım. Çok önemli yani. Ya da bir diş hekimi ağızda çalışıyor. 40 santim 50 santimden çalışıyor. Baktığı yerde büyük bir ışık tutuyor. O baktığı yeri çok net görmesi lazım. Bu da ayrı bir şey tabii ki.
Bozkurt Bey, şu geldi aklıma şimdi siz bunu anlatırken.
Hı hı.
Bizde hani böyle şey vardır, futbol takımı tutma hadisesi vardır.
Hı hı.
Bazen insanlar alışkanlıklarından kolay kolay vazgeçemiyorlar öğrendikleri şeylerden veya açık söylemek gerekirse kimi zaman da bilgi eksiklikleri oluyor. Kendilerini çok fazla geliştirmiyorlar.
Doğru.
Şimdi bu göz içi mercekler konusunda da bu teknolojiyle alakalı da mesela sizin meslek grubunuzda sürekli aynı göz içi merceği hastasına, her gelen hastasına uygulayan, takım tutar gibi mercek tutan meslektaşlarınız olur mu?
Doğru. Harika bir soru. Gerçekten böyle yerler var, kişiler var, merkezler var, hastaneler var. Hani eskinin, şimdi isimlerini vermeyelim, diş macunu ya da işte tuvalet kağıtlarında falan böyle şey olmuş, marka olmuş. O şeyin kendini anlatan markalar vardı. Esasında adını kullanma, diş macunu demezdik, o markanın adını söylerdik.
Söylerdik, evet.
Aynen bunun gibi o ameliyatın adı trifokal değil, akıllı mercek değil, işte multifokal değil, o merceğin, o markanın adıyla söylenerek hastanede öyle geziyor. Size şu ameliyat yapılacak diyor. Şu ameliyat dediği mercek ameliyatı ama şimdi bu tabii ne göz incelenmiş demektir burada.
Hı hı.
O lensin özellikleri bilinmiyor demektir. O gözün özellikleri bilinmiyor demektir. O hastanın ne istediği bilinmiyor demektir. Orada böyle bir ameliyat var. Ben sizin merceğinizi alacağım. İçeriye de bunu koyacağım. Siz mutlu olun. Olmadım. Olmazsın yani. Olamaz çünkü
Mercek iyi bir mercek de olabilir bu arada, değil mi?
çok iyi bir mercek.
Çok iyi bir mercek de olabilir.
Bazıları da çok iyi ama göze uygun değil.
Hı hı.
Yani ben şeye benzetiyorum bunu. Şimdi arabalar var. Müthiş arabalar var. Bir tanesi işte o İtalyanların hani meşhur 200-300 kilometreye giden arabaları var ya. Şimdi otobanda ona çıkarsınız. Yerden bu kadar yüksektir zaten. Müthiş bir hızla keyifle gidersiniz. Bu o süper bir arabadır. İkincisi küçücük sokakları olan bir şehre girersiniz. Küçük mükemmel arabalar vardır.
Tabii.
Ya da çiftlikte oturuyorsunuzdur, çamurda gidiyorsunuzdur. Ona arazi tipi jipler lazımdır. Bunların üçü de müthiş arabalardır ama Küçücük arabayla otobana çıkmak ya da arazi jipiyle otobana çıkmazsınız ya da o altı şu kadar arabayla çamura girmezsiniz.
Ne güzel anlattınız.
Şimdi bunların hiçbiri doğru ya da yanlış değil.
Evet, doğru.
Yere göre seçmek lazım. İşte göze göre de merceği seçmek lazım. Şimdi gözün içinde bir takım özel noktalar var. Gözün görmek için kullandığı merkez, göz bebeğinin merkezi ve gözün toplamının merkezi. Bunlar ayrı noktalar. Bunların bir arada olması çok önemli. Ya bazen çok dağınık olur, bu ameliyatı yapamayız bile. Yani o zaman bu hastaya siz bu ameliyatı olamazsınız deriz. Denmesi lazım ya da. Ya da bunların ne kadar mesafede olduğuna bakarsınız. Bunların hepsinin 3 odağın da, 3 merkezin de aynı dairenin içinde kalacağı lensi seçmek zorundasınız. Diyelim ki o lens çok müthiş bir lens ama merkezi yarım milimetre. Ama o noktalar 1 milimetre uzaklıkta. O zaman şimdi bu iyi bir lens değil o göz için.
Hı hı.
Ama lens çok iyi. Şimdi bunun gibi o seçimleri çok doğru yapmak lazım. Başarı, hastanın mutluluğu, tabii sonrasında hasta mutluysa doktor da mutlu. O mutluluk bu tip detaylardan geçerek geliyor.
Şimdi zaten bütün anlattıklarınızdan sorgulamanın çok önemli olduğu ortaya çıkıyor.
Evet.
Ama göz teknolojisi sizin alanınızla ilgili değişime en açık alanlardan bir tanesi.
Hı hı.
Yani siz sürekli yeni şeyler öğreniyorsunuz ve yeni uygulamalar yapıyorsunuz gibi geliyor bana.
Doğru. Doğru. Evet.
Bütün buraya gelen konuklarımızdan da öğrendiğim o. Burada sorgulamalar da değişiyor olmalı. Yani hani hep aynı sorgulamaları yapmıyorsunuz. Bu kriterlerde de değişiklik var. Bunu mesela örneklendirebilir misiniz? Doğru mu sordum?
<clears throat> Kesinlikle doğru. Şimdi mesela biraz önce söylediğimiz şey çok önemli. Artık hasta meslekleri, hastanın günlük yaşantısı çok önemli. İki, hastanın o günlük yaşantısı içinde o günün nasıl kullandığı önemli. Mesela şu son dönemi hatırlayalım. Pandemi dönemini. Pandemi aşağı yukarı 1,5-2 yıl oldu. Bu 1,5-2 yılda ne yaptık? Bütün hayatımız değişti. Bir yere kapandık. Daha çok ekrana baktık. Daha çok cep telefonuna baktık. Daha çok tablete baktık ve günlük yaşantımız 3-4 metrenin içine kısıtlandı. Şimdi bu 2 yıl önceki devamlı dışarıda gezen, taksi şoförlüğü yapan birine göre çok farklı bir hayat. Şimdi o günden bugüne o hayatı değişti. Tabii ne değişti? Gözünü kullanması da değişti. Artık uzağa daha az bakıyor, daha çok yakına bakıyor. Daha çok yakına bakınca ne yapıyor? Gözünü daha az kırpıyor. Gözü daha çok kuruyor. Yakını görmek için daha önemli bir hale geldi. Yakın artık hayatının daha önemli bir parçası haline geldi. Şimdi bütün bunları aldığınız zaman hastayla konuşup onun ihtiyaçlarını, onun gün içinde ne yaptığını bilmeden bu işe giremezsiniz. Çünkü bu bir kozmetik cerrahi, keyif cerrahisi. Yani bunu yapmıyorum, gözlüğümü takıyorum, gidiyorum. Tamam, gayet güzel ama bunu yapmak istiyorsanız, o hastaya bir konfor vermek istiyorsanız onun hayatını bilmek zorundasınız, ne yaptığını.
Tabii.
İşte bu o sorgulama, evet, o sorgulama onun için bence çok önemli.
En önemli şey bu. Şimdi değişen yaşamlar da mutlaka sizi etkiliyor olsa gerek.
Pandemi sürecindeyiz.
Hı hı.
Yani uzun bir zamandır bunu yaşıyoruz. Şimdi bu süreçte size başvuran hastalarınızın alışkanlıklarında, ameliyattan duydukları memnuniyette veya memnuniyetsizlikte dikkatinizi çeken bir değişim var mı? Çünkü daha önce depremle ilgili bana bir örnek vermiştiniz.
Evet.
Oradan yola çıkarak sormak istedim bunu.
Bu çok güzel çünkü hakikaten böyle oldu. Deprem döneminde yaşadık biz bunu. Bir de şeyde yaşadık. Bu pandemi döneminde yaşadık. Onun hemen öncesinde ameliyat ettiğimiz hastalar kontrola tabii ancak pandeminin çok sonrasında, yani bir yıl geçtikten sonra gelebildiler kontrollerine. Şunu aldık onlardan. Ya iyi ki yaptırmışım böyle bir şey. Çünkü o kötü dönemi çok daha rahat geçirdim. Gözümü düşünmedim, gözlüğümü aramadım. Gözlükçüler kapalıydı, gözlüğüm kırılsa ne yapacaktım gibi bir takım şeyler. Depremde de böyle olmuştu. O gece, özellikle o İstanbul depreminde kalkıp da lensini, gözlüğünü bulamayanlar büyük bir panik içinde şaşırmışlardı ve hemen arkasından çok yüzlerce, binlerce kişi lazer olmaya geldi bizlere. Onun için de bu hakikaten o özel dönemler özel ihtiyaçlar getiriyor. Bunlardan bir tanesi de göz çok önemli. Çünkü o anda aktif parçanızın en önemli şeysi, kullandığınız organı göz. Onun için o özel dönemlerde hakikaten konforlu bir görme çok fark ettiriyor.
Yani aslında o felaketler, işte salgınlar, hep böyle olumsuz yönlerinden bahsediyoruz. Sizin alanınızla ilgili belki de size başvurular ve yapılan uygulamaların sonuçları anlamında daha büyük bir memnuniyet yaratmış. Her şeyin bir olumlu bir olumsuz tarafından bakacak olursak eğer bu da onun olumlu tarafı diyelim.
Tabii tabii. Kesinlikle öyle yani olanlar ha, iyi ki böyle bir şey olmuşum şu dönemde hiç olmazsa onu düşünmedim diye geldiler arkasından. Tabii bu güzel yani keyifli şeyler duymak bunları.
Şimdi hani böyle hep şey yaptık, çok da kesin sınırları olmasın istiyorum.
Hı hı.
Yani 40 yaş altından bahsettik, 40 yaş üstünden bahsettik, uygulamalar vesaire.
Hı hı.
Hasta 30 yaşında, 10 derece miyop, yanlış söylüyorsam düzeltin. İşte 4 derece astigmatı var mesela.
Hı hı.
Geliyor mu böyle hastalar karşınıza?
Benim en yüksek gördüğüm hasta 32 derece bir miyop hasta. Bugüne kadar gördüğüm evet 32 derece ama yüksek numaralar hakikaten tabii görüyoruz.
Aman Allah. Bu durumda lazer cerrahisi uyguladığınız hastaya göz içi mercekte takıyor musunuz?
O ne güzel bir soru oldu bu. Yani çünkü en çok herkesin kafasındaki büyük soru işaretlerinden biri bu. Ben lazer oldum, acaba mercek ameliyatı olabilir miyim? Çok önemli.
Evet, yapabilir miyim?
İşte o kadar hassas bir nokta ki. Lazer nereye yapılıyor? Biraz önce konuştuk. Dıştaki kornea tabakasını. O halde siz burayı değiştiriyorsunuz. Korneanın şeklini değiştirdiniz. Hasta lazer oldu, güzel görüyor. Zaman geldi, içerideki merceği değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi bu merceği tabii ki değiştirebilirsiniz. Yani lazer olmuş bir hastanın mercek ameliyatı olmasında hiçbir sakınca yok. Bir şey de yok, engel de yok.
Ön tarafın eski lazer olmuş yerin çok iyi incelenmesi. Ben merceği çıkartıp yeni bir trifokal akıllı mercek içeri koyduğumda bu öndeki yaptığım lazer şekliyle içeri koyduğum mercek birbirine ne kadar uyumlu olacak ki arkadaki görüntü net olsun. İşte bunu çok iyi değerlendirilmesi lazım. Yani biz göz doktorlarının, özellikle bu cerrahi yapan göz doktorlarının optik fizikçi olmamız gerekiyor. Yani bir tür bir ışık nasıl gelir, o ışık göze nereden girer, nasıl girer, nerede kırılır ve gözde net görüntü nasıl oluşuru çok iyi bilmemiz ve bütün bunları tek tek değerlendirmemiz gerekiyor. Onun için biz birer optik fizikçi olmak zorundayız. O işi iyi bilmek zorundayız.
Yani şimdi tabii ben bu haberleri yapmaya başladığım zaman, yani sağlıkla ilgili, sağlık özelinde çalışırken gerek televizyon programlarında gerek gazete ve internet mecranda ilk böyle beraber röportajlar yapmaya bayağı yıllar oldu, söylemeyelim onu.
Hı hı.
Ondan sonra başladığımızda yakın görme düzeliyor. İşte bu lazer cerrahisi bir mucize gibiydi.
Hı hı.
Ya işte 2 dakikada atıyorsun, yakını okuyor ama bazı sorunlara yol açıyordu, değil mi? Yani hani işte uzakta bozulmalar, bir takım sıkıntılar vesaire.
Tabii.
Sonra başka başka teknolojiler, her biri bir öncekinden daha iyi, adım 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 bugünlere geldik.
Hı. Evet, evet, evet. Evet.
Şimdi bugün geldiğimiz nokta herhalde ilk başladığınız noktayla karşılaştırıldığında hayli farklı bir nokta.
Kesinlikle.
Nasıl bir fark mesela?
Şimdi lazer teknolojisinde ilk hatırladığınız ilk dönemde biz yüzeyden PRK dediğimiz yüzey lazer cerrahisi yapıyorduk ama hakikaten çok az bilerek yapıyorduk.
Önce bir onu dinleyeyim, sonra sorumu sorayım. Hı hı.
Yani bu söylediğimiz tabii 25 sene önceden bahsediyoruz.
Tabii, tabii.
Şimdi o yüzey lazerde işte sınırlarımızı önce bir kere bilmiyorduk. Yavaş yavaş bütün dünya sınırlarını öğrendi. Yani yüzey lazer cerrahisinde 4, 5, hadi 6 dereceye kadar miyoplar falan. Sonra üstüne lasik gelişti. Yani flap kaldırıp lazer yapma. Bugünkü teknolojide artık en son patlayan SMILE teknolojisi.
Evet.
SMILE kesmeden yapılan bir cerrahi, çok yüksek. Demin söylediğiniz 10 dereceleri düzeltme, 3-4 derece astigmatı düzeltme yeteneğine sahip. 4 saat sonra hastanın normal hayatına döndüğü, ertesi gün bilgisayar kullanıp sporunu yapabildiği bir cerrahi haline geldi lazer cerrahisi. Başarı şeyleri çok yüksek. Uzaktan gözü uygun, korneası uygun bir göz eğer SMILE tekniğiyle ameliyat oluyorsa hakikaten sonuçlar gerçekten çok başarılı.
Şimdi bu programı sunarken en sevdiğim soru gelecekle ilgili öngörüler.
Hı hı.
Mesela 15-20 yıl sonrasını düşünelim. Hani bu koltuklarda böyle karşılıklı oturur muyuz ve bu bilgiyi bizden mi alırlar <laughs> seyircilerimiz, bilemem.
Hı hı. Ne güzel olur.
<laughs> İyi olur. Yani 15-20 yıl içinde üstünde uzak yakını ve orta yakını düzelten merceklerden söz ediliyor.
Hı hı.
Bunlar şimdi ne demek? Bize onu açıklayın ve bu konuyla ilgili öngörüleriniz neler?
Hı hı.
Neler olacak belki daha erken dönemde ve hani gözde kusursuzluğa doğru gitmek mümkün sayılabilecek mi?
Yani kusursuzluk tabii biraz çok fazla iddialı ama bugünkünden farklı olacağını düşünüyoruz.
İddialı.
Ben düşünüyorum, herkes de düşünüyor. Şöyle bir yere gidiyor işler. Bu şimdi demin anlattığımız o üç odaklılar, akıllı mercekler dediğimiz merceklerde ne yapıyoruz? Üstünde o yüzeyi öyle bir şekillendiriyoruz ki buraya gelen görüntü arkaya hem Uzak, hem orta hem yakına odaklanacak bir şekil çıkıyor. Bu bir optik yüzey. Ama bizim kendi merceğimiz öyle değil. Bizim kendi merceğimiz ne yapıyor? Uzaktaysa böyle duruyor, yakındaysa düzülüyor, daha yakınsa daha çok düzülüyorsa uzak olunca tekrar genişliyor. Şimdi bu hareketleri yapabilen merceklere doğru gidiyoruz. Yapay zeka ile birlikte gelişen yeni maddeler, katarak alındıktan, mercek çıktıktan sonra içeriye enjekte edilen o yapay zekalı sıvı içeride hastanın ihtiyacına göre uzağa ve yakına odaklanıp görüntüyü bugünkünden de mükemmel hale getirecek gibi gözüküyor. Var zaman tabii, var bize zaman var. İlk denemeler şunlar bunlar yapılıyor ama bayağı bir zaman var. Fakat buraya doğru gidecek işler öyle gözüküyor.
Siz çok şanslı uzmanlarsınız aslında göz sağlığı ve hastalıkları uzmanları olarak. Çünkü gelişmeleri çok yakından takip ettiniz ve nereden nereye gel bazı uzmanlık alanlarına bakıyorum da bu kadar şanslı görmüyorum açıkçası.
Göz gerçekten çok, yani görüntüleme teknolojileri geliştikçe, gözde mikro cerrahi geliştikçe çok farklı bir boyutlara geldi. Hakikaten keyifle cerrahi yapıyoruz.
Var mı benim sormayı unuttuğum bir soru ya da sizin eklemek istediğiniz, belirtmek istediğiniz bir şey?
<clears throat> Aslına bakarsanız çok yok. Hemen hemen birçoğunu konuştuk. Ama bu son bölüme ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Şu anda bile o yeni açılıp kapanan, kendiliğinden şekil değiştiren merceklerin bir 7-8 tanesi, 9 tanesi gelişmelerini yavaş yavaş bir noktaya getirdiler. Önümüzdeki iki kongrede zaten onlarla çalışıyor olacağım şimdi, öyle gözüküyor. Onlardan biraz bilgi alacağım. Bir sonraki belki konuşmamızda onlarla ilgili ön çalışmalarla ilgili bazı bilgiler bile verebileceğim size.
Ne güzel, biz de buradan aktarırız hepsini. Profesör Doktor Bozkurt Şener bizimle birlikteydi. Her zaman olduğu gibi yine çok güzel bilgilendirdi. Yeni programlarda yine birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.